Titrek eğim.
Falan nasıl oynuyor?
Geldim lan, sakin ol.
Abi dur dur. Seçme istiyorsan.
Niye?
Bir tane Rus geldi takıma ya.
Bir şey olmaz ya. Bir tane Rus'tan zarar gelmez de.
İki tane. Üç kişi oynayacağız.
Pikler sıkıntı ya. Alıyorum Raze'i ben.
They are four and three.
Günümüz kutlu olsun. Kanks, Manks ve Junks demiş. Why playing for entry? They are for entry. Why they are playing for entry?
Lego.
What? Who are you, man? What you say? İki tane Rus var takımda.
Evet evet iki dedim.
Bir Rus'un nesi var, iki Rus'un sesi yok. Bilir misin tekerlemeyi? Bir elin nesi var, iki elin sesi var muhabbetini.
Onu biliyorum abi.
Tamam, bir Rus'un nesi var, iki Rus'un sesi de yok. Bakayım, hiçbir siki yok. <laughs> Yedik.
Ya C T de burada sıkıntı ya.
Hey. Omen, where from, bro? Omen da düştü galiba. Lego dedi düştü. Bir şey mi? Yayını açtı. Tamam mı? Ben miyim değil mi? What mat dedim ya, ayıkamadı. Bak yayını açtı şimdi emin oldu ben ondan. otuz saniye geçti delaylı ya.
Türk müsün lan sen?
In smoke, in smoke.
Bir düşman kaldı.
Nice lan Efe. elli sekiz vurdum. elli sekiz.
Mid I guess.
Helal lan Efe. Omen.
Sağ
Y mi? Y mi dedin az önce sen? He?
Dur yazayım.
Oğlum niye durayım bakayım? Oğlum niye durayım?
Tamam kanka, kaçsın?
Neye kaçayım?
Kaç kişi girdiniz oğlum? Bir, bir dakika kafam karıştı.
İki girdik. Şu an üç Türk'üz. İki tanesi Rus. Türkçe info ver sadece.
Okay. Tamam, ne bileyim, Bakmadım ben onların Rus olduğunu bilmiyorum.
Tava bas karşılaşma de. Tamam niye kızıyorsun durumur diyorsun bana. B pushing B pushing B pushing B.
Fena be.
Ya niye İngilizce info veriyorum ben de?
Ha yoruyor, reportluyorlar ya.
Tamam aldık böyle ya.
Ya karım.
Ooo, free kick. Ya mermim bittiği için öldüm. Take my pant. Lan Türkçe konuş. Şimdi adamlar mikrofonu yok zaten.
Ya,
Yaş kaç lan Omun?
yirmi iki.
Vay, nerede oturuyorsun?
Konya.
Konya. Nice nice. Etli ekmek sever misin?
Efendim?
Etli ekmek seviyor musun?
Her gün yiyor.
Hiç sıkılmıyorsun ha?
<laughs> Yok ya, o kadar fazla hastası değilim. Fazla sevmiyorum.
Her gün yiyorum ya.
Ya öylesine dedim ya.
Koş abi koş koş, ben hissettim.
Şey diyorlar ya genelde Konyalılar etli ekmek.
Seko Seko. Dur kanka maçtayız ya. Oğlum sohbet etmeye mi girdin ya? Tumar. Helal.
Line line line.
<laughs>
One there.
Ayıp oldu, dur özür dileyeceğim.
Fena tribe girdim abi, ne olur bir.
Bitmedi oğlum, arkana ışınlanacak.
Abi tribe soktun beni pis pis pis.
<laughs> Ama şaka yapıyorum lan, anlat anlat oğlum. <laughs> Bir an böyle ayıp oldu kanka, sana özür dilerim. Ne anlatıyordun lan, anlat anlat.
Yok kanka ya, oyna.
Anlat kanka, anlat hadi anlat. İçinde kaldı. Anlatsana oğlum, ne anlatıyordun? He? Kanka özür dilerim ama ya. Öyle demek istemedim.
Abi sen neyin şeyindesin?
Dur oğlum. Oyun oyna ya.
Anlat ama, anlat ama.
Boş ver be beni abi.
How can possible? üç, üç B, üç B var. Ya nasıl ki ölmedi o ultiye reis? on numara ulti attım.
Oğlum sağda öldüm. So fucking.
Affettin mi lan beni oğlum?
Hayır.
Niye? Ne yapsam affedersin?
Maçı dışı.
Kanka o olabilir. Kolay iş o da. İnşallah.
<laughs>
Ben, ben taşıyacağım, taşıyacağım sen altta kal. Sen.
Ya of ya.
Oha.
Lay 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 lay. Konya, Konya. Eti ekmek.
Tamam. <laughs>
Kıymalı ekmek. Merhaba arkadaşlar, ben Omun, ee, Konyalıyım.
Taşak geçme lan.
Her gün kıymalı ek, etli ekmek yerim ama çok sevmem.
Why trolling mate? Drone'yi kıramadık galiba.
B var. B var yakın. O şeyin içinde yaşıyor.
Kanka sen çok sinirli bir arkadaşa benziyorsun ya.
Bu robot attı.
Hiç şakadan anlamıyorsun. Niye?
Robot attı.
Omun niye hiç şakadan anlamıyorsun kanka?
Sinirli değilim ya. Dur bir dakika.
Oğlum ta geçmiyorum, espri yapıyorum koyayım yani.
Mizacım mı böyle?
Ne var ki bunda?
Yok önemli değil, tamam.
Ben de Lüleburgaz'da bir çaycıyım koyayım ya. Kahvede çay taşıyorum koyayım. Nakliyecilik yapıyorum. Ne var yani?
Evet.
Sevgilinle mesaj... Sevgilin var mı? Sevgilin var mı?
Hayır.
Kiminle mesajlaşıyorsun? Flörtünle mi?
Sabah akşam okuyayım Valorant oynuyoruz. Nasıl sevgilimiz olsun?
Ne diyor sabah akşam olan bir.
Sabah akşam Valorant oynuyorum. Nasıl sevgilim olsun diyor.
B var B. B B B B.
Ha.
Jeton B jeton B. Jeton B.
Düşman kaldı.
Bas B bas B.
Nice nice.
Ne? Hile bu.
Valorant'tan kıza vakit yok he Omun.
Ya aynen.
<laughs> Vardır sende bir şeyler. Flört mülört var sende. Niye A F K'sın?
Güzel ayarlayayım sana hemen. Manita hemen.
He? Pink Standoff.
Anlama kanka.
Reyna, bu Reyna biliyor musun? Valorant oynamadığı zaman p***lik yapıyor.
<laughs> Abi.
<laughs> Maça denk geleceğini hiç beklemiyordum ya.
Etiket olacağız ya.
Biz bekliyorduk ya. Ben de tam diyordum ki Konyalı arkadaşım gelecek.
Konyalı Omun gelsin.
Yok kanka ben yeni çıktım da Immo'ya falan o yüzden.
He.
Zıplaya zıplaya yerinde durmuyor.
Öldü.
Ha.
Ya koyduğumun demir, demirine çıkacağım diye.
Olsun olsun çok iyi abi.
Ben ama şunları Cengiz oyunlarından.
O da orada. İçeri girdi, içeri girdi. Bizimki A P kesiyor.
Tamam tamam.
Senin oraya al aynen.
Yapmıyorum artık.
Helal lan Efe. İşte dedim ateş etmesen gidip bakmayacaktı yani C T falan gidecekler herhalde.
Evet evet.
Ama dönerdi ya, dönerdi.
Yani döner diye sinirlerim.
Abi kadın doğru söyler ha. Kadın doğru söyler ha abi.
Flashlıyorum. Körlerim.
Sol yakın. Sol yakın. Gel abi. Buraya aldım. Kırdım oku. Böyle flash.
Ölüyordum, kaçtım. Mumutlarım fena ya.
Kanka bu adamlar troll ya.
Bir troll kuzen ben vururum takımlara.
Okul okuyor mu Konya'da? Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Okuyorum okuyorum.
Ne okuyorsun?
Etli pide mi?
Ma makine mühendisliği okuyorum. Lan taşak geçme s**tim etli Philips'ini.
Kendi... Ne okuyorum dedi? Ne okuyor dedi?
Ne yakalayalım ya. Nereye koşuyor acaba?
Site'da bitirdi.
Evet evet farklı. Ee.
Reyna sen, sen kimdi?
Nice guys. Reyna mı? Şey ya, Aslan Maşadı.
Aslanım başladı.
Yok lan Aslan Maşa'da değil o.
<laughs>
Nasıl değil? Aslan işte o.
Kanka izliyorum ben sizi ya akşamları uyumadan önce falan.
Abone misin bana?
Genelde.
Abone misin?
Yok kanka.
Prime'e kime kullandın peki?
Niye?
Kanka ben Prime'ı bir tane Silk Road yayıncısına kullandım.
Niye kanka? Valorant, bütün gün Valorant oynayan gidip Silk Road şeyini kullandın.
Aa.
Bir dahaki
Yok kanka ben aslında fazla Valorant oynamıyorum ya. Şu sınavlar varken ara ara şey o arada gireyim dedim.
Kanka ama bak çekiliş var bende. otuzunda kulaklık, klavye, mouse çekilişi. Her ay var.
Kanka onda da çekiliş var ya.
Her ay var.
Silk çekilişi yapıyor da.
Bak mesela kulaklığın kötü. Bir kazansan, bak bir kazansan on numara sesin olacak.
Ne yapacağım kulaklığı ya.
He? Oğlum tam da mikrofon çok kötü.
İhtiyacım yok ya ben
Bence var, mikrofon çok kötü yani. Nasıl ihtiyacın yok?
ben oyun oyuna destek vermek amacıyla şey yapıyorum.
Silk Road'a mı destek veriyorsun?
Yani
Temel bana bir tane Fatih dost atar
Oğlum
izleyicisi artsın diye.
mısın ya?
şeyin de çıkacakmış. Ee, Riot da yapacak o tarz bir oyun, biliyor musun?
M M O R P G mi?
Aha evet.
Yo, duymadım hiç.
Ha.
Yapacak, haberin olsun.
Nasıl duymadın ya sen? Benim oda.
M M O R P G'de ne çalışıyor, çıkacak.
Tutmuyor ki artık M M O R P G oyunları fazla.
Ee, Riot yaparsa tutar moruk.
Yakın var bir.
What the fuck? Bir tane at buldum onu.
Yamuldu ya kardeşimsin Efe. Herkese tek atıyorum. Kanka yok, yayıncı ismi vermeyelim de ben bilmiyorum.
Riot sunucusu. Hayır hayır sunucu sunucu.
Dikkatimi de attım, vuramıyorum.
Ee, yüz beş vurdum bu arada sobaya.
Lan orada görmedi.
Şuna söyle.
Duymuyor ki bizi.
Aa.
Bir tane sıksa.
Bilmiyorum kanka sunucuyu.
Kanka onun ben buradan anasını s**eyim, söyleyeyim mi?
Lan salak mısın oğlum? Mal mısın amına koyayım? Mutele deme kanka bana. Salağa bak ya.
Yayın yapıyoruz kanka biz. Alsın derken.
Sunucuya falan sövüyor oğlum. Salağa bak ya. Banlatın şunu reporttan bakayım. Raporla ses takımı sabote etmiyor. Saygı değer sunucusuna sövdü.
Pay atalım da satalım ayın.
Sövemez.
Ya takım berbat bizim ya.
Amına koyayım. <laughs> Yukarıda kuş avlıyorum.
Ultim var. Ultim var abi, gel site'e gidelim. Mayın de solla. Ya oğlum.
Allah kahretsin. Kutu üstüne çıkmaya çalıştım ya. Abi el gitti.
Öyle.
Şaka mı? Sattım koyayım. Sen oradasın diye uçayım dedim. Sen de öldün. Ben de yere konunca öldüm.
Çocuk solo angle bana bakıyormuş ki ya. Adam hiç görmedi. Adam adam vurdu. Bir yere değil.
Ağır sattık ya. Öyle böyle değil. Bak böyle bir satış yok a**ayım ya. Site. Ya oğlum nasıl üç vuruyor adam ya. Bizimki trade az. Onu vursa ölmeyeceğim.
Nerede abi silah?
O kesin B A'da ya. Nice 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 nice. Kanka sen Jet'e mi sövdün ama?
Aa evet kanka, Jet'e söyledim ya.
E, Riot sunucusu falan filan diyordun.
Kanka Riot sunucusu na ben selam söyleyecektim.
Ulan ben seni reportladım ya. Riot sunucusuna sövdü diye.
Hayır oğlum, ben Jet'e sövdüm ya. Sen karıştırdın.
Oğlum desene oğlum. Dur bir dakika. Bir daha
Ben ona
Report.
reportlayayım da sövmedi diyeyim.
selam söyleyecektim. Kanka oralar karıştı ya. Orada bir anda sövdüm. O, o sandınız siz.
Silah çeksene onu.
Oğlum adam bok yoluna gidiyor.
Kusura bakmayın bu arada.
Estağfurullah kardeşim sen kusura bakma. Reportladım da dur geri çektim reportu.
Two backside. Oğlum ben dost.
Ya ok beni gösteriyor hala. Oğlum bunlar ne yapıyor? otuz saniye delay var bir de.
Beş kişiler site'dan bana.
dört kişi ne oğlum? Bunlar otuz saniyelik ghost diyor. A gösterip B'ye gitmemiz lazım.
Biri burada. Oluyor ananı.
O kesin arka ya orada yoksa.
Helal lan Efe kardeşimsin, aldık eli.
Hadi abi bu oyunu yeneceğiz ya.
Bir arkadaşı, yakın arkadaşın gelse sen uyurken saçlarını kes, sonra şaka desene yaparsın. Öyle bir şey yapamazsın.
Kırın onu.
Öyle bir şey mümkün değil kardeşim. Hayırdır a**ına koyayım. Kimse kesemez ki. Öyle bir göt yok yani.
Backside. Adamlar gerçekten ghost bu arada, ben sana söyleyeyim.
Bunlar ghost ya. Türk bu arada. otuz saniye ghostluyorlar yani. E beş bir yere gideceğimiz zaman otuz saniye kala görüyorlar ya. Direkt rotate. Bak daha round başı rotate atıyorlar, anladın mı?
Ya smoke var be kardeşim ya. Ya çok kötü adamlar ya.
Şimdi dört alır izle.
Pick atıyor ya.
Bak üçler şu an bak. Direkt üç tane orada zaten el başı. Daha bak dörtler görüyor musun? Bunlar Türk kanka. yüzde yüz Türk ya Efe.
Onlar var ya önce nasıl adam
Türk olmama ihtimal. Bak beşler amına koyayım. <laughs> Daha girmedik. Ne zaman beş kişi bir yere gitsek el başı gösterip. Bak Türk çıkacaklar. Yani A gösterip B koşsak alacağız elleri ya da B gösterip A koşsak ama adamlar Rus olduğu için bunu da yapamıyoruz.
konuşamıyoruz işte, evet.
İletişimi, iletişimimiz yok. Fake de atamıyoruz yani. Bilmiyorum Türk mü değil mi de her şekilde ghost yani. Yabancı olsa da ghost fark etmez. Aa bak Boris Best T R yazıyor kanka nickinde. Belki bir tane daha doğrusu vardır.
Biliyoruz.
Diyordur yani A geliyorlar B geliyorlar. Çok basit yani.
Ya yirmi yedi ile gidiyor.
Ya bak Rus olmasalar gerçekten bu maçı yendik diyeceğiz hani şuraya gel buraya gel bitti yani. B, B'ye toplanacağız beş kişi. Sonra hop beş kişi A koşacağız, alacağız eli. Ama yapamıyoruz. Adamlarla iletişim kuramıyoruz.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye.
Bay bay chat.
Al bunu.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam. O.